Bugün hangi oyun oynayacağız Kerim? Saklambaç. Çak bakalım. Hadi çak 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 çak. Hadi say şimdi. Hadi Elif saklan. Gel Enes oynayalım. Arkadaşlar Kerim saydı. Ya. Tamam beni... Nasılsın Sevda abla? İyisin inşallah. Gel Enes hadi oynayalım.
Aynen aynen.
Gel alacağım seni diğer tur gel. Elif Su kaldı bir tek Kerim.
Nereye saklandı ki bu arasana.
Söyleyemem. Senin bulman lazım.
Ara ara sen de arayacaksın.
Hayır kime beşi o bulacak. Kural öyle. Hayır o daha katılmadı Kerim. O diğer tur.
Salla.
Tamam sobeledin. Şimdi Enes de katılıyor. Bak tanıştırın bu Enes bu da Kerim. O da Elif Su. Hadi sayıyorum gel. Önce beni buldun ben ebeyim. Tamam mı? Ben ebeyim gel.
He, bu benim sıfırım.
Bir dakika daha izin almadan bilmiyorduk pardon.
İzin almadan bilmiyor.
Hadi ben sayıyorum.
Abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklamana be. Elif Su nerede acaba? Ya ikisi de beni <laughs> İkisi de beni sobeledi. Özlemişim ama. Dur şimdi. Oynamak ister misin bizimle? Şimdi Kerim'i bulalım. Kerim nerede acaba?
Sabırayım mı? Aa Kerim çok hızlısın, bravo. Bravo.
Ben önce sobaya.
Şimdi ben bir daha bir alayım, tamam mı? İki tur oynamam yeterli bence.
Şimdi sen say.
Ben sayayım ben. Ben saymak istiyorum.
Hayır.
Ama saymak istiyorsan say Enes. O pek saymayı sevmiyor, ben sayarım. İyi say, saklanıyor 30'a kadar. Bakma. Kerim. Kerim bir dakika Kerim. Daha saklanamadık bir daha. Kerim. Daha saklanamadık. Bir daha sayar mısın? Hadi saklan. Sabe Kerim. İkimiz de sabredik Kerim maalesef. Oyun bitti Kerim.
Oyun durdu, durdu. Ben kazandım.
İkimiz de kazandık. Nasılsınız abla? İyisiniz inşallah. İyi.
Çıkacak şimdi.
Ya boş ver şimdi oynayacağız sen. Oyun oynamak istiyor musun?
Hayır.
Şimdi başka oyuna mı geçelim, devam mı?
Devam. Devam. Devam.
Bekle bir dakika.
Ya da futbol ya.
Elif ne oynamak istiyorsun?
Yok, eve gidecek diyor.
Bir dakika bekle. İstiyor musun bir şey Elif Su?
Yok yok. Teşekkür.
Oynamayacak mı Hakkı teyze? İyi tamam, onlar oynamayacakmış ki. Şimdi siz
Hoca mı?
Başka ne oynamak istiyorsun? Siz Enes'le bir oyun karar verin, ben onu oynayayım, tamam mı? Hiç fark etmez.
Futbol.
Tamam Enes'le karar verin, ben oyunu oynayayım sizle hadi.
Hayır futbol.
Tam söyle Enes'e. İstiyorsa ben de oynayacağım hadi. Enes gel Enes.